BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Dostlar, videoya geçmeden önce sizlere birkaç şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz yeni partnerimiz BingX borsasıyla güzel bir etkinlik paylaşmıştık. Bu etkinlik bitti dostlar. Bu etkinlikte yüz otuz dolarlık vadeli bonusu kazanabiliyordunuz. Detaylar videoda izlersiniz eğer merak ediyorsunuz. Bitmart etkinliğimiz vardı. Bitmart etkinliğimiz de bitti. Fakat Bitmart'ın bir ay süren bir etkinliği daha var. Telegram kanalımızı onda paylaştım. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Bitexen Global etkinliği devam ediyor. Şartlar değişmeden yapın derim dostlar. CoinTR borsası da aynı şekilde on dokuz Temmuz'a kadar devam edecek. Dilerseniz bugünün yeni videosuna geçiş yapalım. Dostlarım, hatırlarsanız sizlere önceki videomda X P T token nasıl kazanılır onu öğretmiştim. Belirteci olan ve ön satış aşaması değil de hacim yaparak kullanıcıların kazanabileceği bir tokendi dostlar. Biliyorsunuz borsaların tokenleri değerlenebiliyor. B N B çıktığında elli sent falandı ama şimdiki değerini gördüğünüzde gayet de güzel bir hype'lanma yaşadı. Tabi bu borsaların kendi yatırımlarının almasıyla, likiditeleriyle ve yatırımcı profilleriyle ilgili. Sizlere bu anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değildir ama istiyorsanız nasıl X P T token kazanılır onun videosuna sizlere kartlara bırakacağım. Sağ üstte tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere Phemex'te de vadeli işlem hacmi nasıl yaparsınız sizlere onu anlatacağım. Şimdi dilerseniz borsaya kayıt aşamalarından bahsedelim. Videonun altında sizlere bir link bırakacağım. Ona tıklayın dostlar ve sonrasında gördüğünüz üzere şimdi kayıt ol var. Oraya tıklıyorsunuz ve burada e-posta ve parolanızı girerek hesap oluştur demeniz yeterli. Mail onayınızı gerçekleştirdikten sonra artık hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz üzere hesabınız açıldı. Hesabım açıldıktan sonra yatırımı nasıl yapabilirim? Varlıklara tıklıyorsunuz ve spot cüzdana tıklıyorsunuz dostlar. Dostlarım, buraya yatırmak istediğiniz tutarı seçebilirsiniz. Misal U S D T yatırıyorsunuz diyelim. Şuradan yatır deyin. Borsanızdan yolladığınız ağ ile burada tıkladığınız ağın aynı olmasına dikkat edin dostlar. Çünkü ağ değişikliklerinde hesabınızdaki paraları kaybedebilirsiniz. Şimdi buraya yatırmak istediğiniz coin'i ağı seçtikten sonra adresi kopyalayıp göndereceğiniz borsaya yapıştırıyorsunuz ve miktarı girdikten sonra buraya yatırımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Gördüğünüz üzere yakın geçmişte buraya bir yatırım yapılmış. Zaten geçmişinizde yatırım yapıldığında burada başarılı olarak gösterir. Şimdi tabii vadeli işlem yapacağız biz. Bu vadeli işlemleri de şu şekilde vadeliye tıkladıktan sonra U S D M kalıcıya tıklayarak giriş yapabiliriz. Dostlar, hatırlıyorsanız biz parayı spot'a yatırdık. Spot'a yatırdıktan sonra vadeliye de aktarmamız gerekecek. Hemen şöyle aşağıya iniyorsunuz. Transfere tıklıyorsunuz. U S D T spot'tan vadeli işlemler hesabına ol dedikten sonra onayla demeniz yeterli olacaktır ve artık paranız futures hesabınızda. Şimdi sizlere anlatmam gereken birkaç bir şey var. Bakın burada indikatörler. İsterseniz kendiniz destek dirençleri çizerek buradan hem bunlar tabii sizin grafik analizi yeteneğinizle alakalı. Buradan indikatörleri tıklayarak gerekli belirteçleri kullanabilirsiniz. Destek dirençleri çizebilirsiniz. Ben sizlere işin öz kısmını anlatmak istiyorum. Bakın burada çapraz ve izole olarak iki kısım var. Şimdi buraya diyelim ki elli dolar attığınızda fakat on dolarlık bir işlem açtığınızda çapraz kaldırıcı kullandığınızda likidasyon fiyatınız vadeli bakiyenizdeki tüm bakiyeniz üzerinden hesaplanır. Yani siz likidite olursanız on dolar üzerinden değil de eğer eksi elli dolara ulaşırsanız likidite olursunuz. Fakat on ile işlem yapacaksanız ve kalan kırk doları da vadeli işlemlerde kullanmayacaksanız burada on dolar üzerinden işlem yapar ve likidasyon fiyatınız da ona göre belirlenir. Likidite olduğunuzda on dolarınız gider. Kalan kırk dolarınız gitmez. İşin olayı buydu. Şimdi burada kaldıraç miktarı da var gördüğünüz üzere bir, iki, üç, beş, yüze kadar gitmiş. Burada tabii ki de kaldıracınız arttığında risk limitiniz de o kadar artar dostlar. Benim tavsiyem on x kaldırıcı geçmemeniz. Tabii işlem bilginiz varsa ve çapraz işlemi nasıl yapacağınızı biliyorsanız bu artık sizin tercihinize kalmış bir şey. İşlem bilmeyen dostlarımız için ve küçük bakiye oynayan dostlarımız için tavsiyem on x dostlar. Gördüğünüz üzere burada kaldıraç iki tane var. Bu long kaldırıcı, bu da short kaldırıcı. Hangi kaldırıcı kullanmak istiyorsanız buradan seçiyorsunuz ve ona göre ayarlamalarınızı yapıyorsunuz dostlar. Bakın burada limit ve piyasa emir var. Limit emirde spot'tan az çok hatırlarsanız istediğiniz fiyata geldiğinde alım yapar. Piyasa ise marketten alım yapar. O anki fiyatı neyse hangi partiyi açmak istiyorsanız da burada tıkladığınızda anlık o fiyattan işlem açar dostlar. Tabi bunu da dediğim gibi kafanıza göre yapmayın. Hangi fiyattan açmak istiyorsanız limiti kullanarak yapın. Hani ben hızlı olsun piyasadan yapmak istiyorum diyorsanız o sizin tercihiniz. Bakın burada al T P S L, sat T P S L demiş. Şimdi bakın burada T P S L miktarlarını işaretleyeceğiz ki kâra ulaştığımızda kar miktarımıza oranla buradan bir kazanç elde edeceğiz. Mesela bu otuz bin kaçta şu an? Bitcoin otuz bin yüz altmış dokuzda. Ben long açtım. otuz bin beş yüzde kar al dedim. otuz bin beş yüzde kar al dediğimde benim ne kadar kar tahmini alacağımı gösterir. Fakat benim mesela belirli bir miktar param var. otuz bin yüz altmış dokuzda işlem açtım. Bakın burada stop loss diyor gördüğünüz üzere. Stop loss'u kullanarak da burada zarar ettiğimizde zararımızı bir miktar azaltmak yönünde kullanıyoruz. Yani ne demek istiyorum? otuz bin yüz altmış dokuzdan işlem açtım. Eksi beş dolar zarardayım. Eksi altı dolar zarara ulaştığında işlemi kapat. Daha fazla zarara uğramasın demek bu. Bu şekilde de stop loss'unuzu ve T P'nizi ayarlayabilirsiniz. Mesela bunu otuz bin yaparak bunun altına düştüğünde daha artık işlem açma dersin. Kaybını azaltırsın. Yani vadeli işlemin özü bu şekilde dostlar. Bu şekilde işlem açarak bunu yapabilirsiniz. Vadeli işlemin diğer faydası da hem borsa tarafından verilen kuponlar dostlar. Ondan sonra sizlere göstereceğim. Hem de X P T'nin ön madenciliği. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. X P T'de biliyorsunuz free mint hakkı veriyordu bazı kullanıcılara. Herkese vermiyor bunu tabii ki de. Birebir oranında bu X P T tokenler sizlere paylaştırılacak. Onu da söylemiş olayım. Şimdi tüm kullanıcılar yüz bin dolarlık işlem hacmine ulaştığında işlem hacmi belirli oranda yüzde on oranında şu an birinci aşamada tabii ki de X P T tokenden elde edecekler. İkinci aşamada almak bunu daha çok zorlaşacak. Üçüncü aşamada daha çok zorlaşacak. Aşama bir kalan havuz burada belirtmiş. Bununla ilgili videoyu çektik biz zaten. Videodan da bakabilirsiniz. Ha, şunu da söylemek istiyorum. Bakın burada kaldıraç miktarını gördünüz ya. Mesela otuz dolarınız var. on x ile işlem açtığınızda üç yüz dolarınız varmış gibi işlem açıyor. yüz dolarla eğer on x işlem açarsanız bin dolarınız varmış gibi işlem açıyor. Yani buradaki on x'in amacı sizin paranızın belli olduğu miktardan daha yüksekmiş gibi göstermek ve ona göre işlem kar realizasyonu veya zarar realizasyonu sağlamak. Bakın dostlar burada borsanın öğren kazanı var. Yeni üye olacak kullanıcılar için söyleyebilirim. Bakın burada belirli miktarlar var. Kazanacağınız miktarlar da yazıyor. Şu şekilde buradaki soruları cevaplayarak, videoları izleyerek buradan kazanç elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bakın burada Phemex Earn demiş. Burada Launch Pool var. Launch Pool'da bir göz atabilirsiniz dostlar. Promosyonlardan bakın ne kadar kazanabileceğinizi, ne kadar bonus alabileceğinizi bakabilirsiniz. Eğer V I P programlara katılmak istiyorsanız da buradan öğrenebilirsiniz. Burada bonus merkezleri var. Devam edenler var veya bitti demiş. Bakın burada benim kullanmadıklarım var. Bakın yatırma bonusu var. iki bin U S D'ye kadar bonus kazanabiliyormuşum. Ben bunu kullanmamışım. Sizler de buradan kendinize özel ödül merkezinden bonuslarınızı öğrenebilirsiniz dostlar. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın dostlar.